Merhabalar arkadaşlar. beşinci föyümüzde ondalıklı sayıları işlemiştik. Şimdi test sorularına bakalım. Verilen ifadede virgül kaydırma yaparsak bir virgül, iki virgül, üç virgülün kayması lazım. Burası da bir, iki boşluğumuza hemen sıfır attığımız zaman üç virgül kaymış olacaktır. Aynı şekilde bir virgül kaydı, bir tane buradan kaydı. Buradan kayarken aşağıya bir tane sıfır geldi diyorsunuz. Cevabımız sekiz bölü kırk çıktı. otuzu beşe böldüğünüz altı, sekizi kırka böldüğünüz ondalıklı sayı şeklinde bırakalım. iki bölü on olsun. Demek ki biz altı nokta iki sayısını, yani burası da sıfır iki yapacaktır. altı nokta iki sayısını arıyoruz. Bölmelerimiz on eşit parçaya bölünmüş. altı ile yedi arasında bir birim var. Yani bir bölü on, sıfır bir sıfır bir ilerlemeniz gerekiyor. sıfır bir ilerledim. Bir daha sıfır bir ilerlersem altı artı sıfır ikiden demek ki altı nokta iki sayısına ulaşırsınız. Alt alta virgül virgülün altına gelecek şekilde sayıları yazaraktan toplama yapmamız gerekiyor. iki bir daha üç, yedi daha on yaptı, elde var bir dedik. yedi bir daha sekiz, altı daha on dört yaptı, bir de elde on beşin beşini yazdık, elde var bir dedik. Virgüllere yine tekrardan attık arkadaşlar. Sıfırları toplayıp eldesini de verdiğiniz zaman virgülden sonraki sıfırın önemi yoktu. bir buçuk cevabını verebilirsiniz. Yine aynı şekilde eğer ki devirli sayılarda eldeli toplama yapmıyorsanız arkadaşlar alt alta toplayıp normal toplama yapabilirdik. iki yedi daha dokuz yaptı. yedi iki daha dokuz yaptı. Bakın devredenler dokuz oldu. sıfırla da biri topladık, bir oldu. Eğer ki doksan dokuz diye devrediyorsa birden demek ki dokuzlar devrediyor diyebiliriz. dokuzlar devrettiği zaman önündeki sayıyı bir artırıyor kuralıyla cevabımız ikidir diyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar sıfır iki ile sıfır üçü topladığınız zaman sıfır beş yapacaktır. sıfır iki devrediyorsa sayının tamamından devretmeyen sayı çıkarılıp devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atılır formülünü hatırlamamız gerekiyor. Demek ki bizim burası da beş bölü dokuz yapacaktır. sıfır beşi beş bölü on diye yazdık. beş bölü dokuz. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp mantığından beşler gitti. dokuz bölü on cevabına ulaştınız. Kesrini tanımsız yapabilmesi için paydanın sıfır olması gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Bizim kesrimiz tanımsızlık yaparsa paydamız sıfırdır. iki x eksi altıyı sıfıra eşitledim. iki x eşittir altı, x eşittir üç cevabı kesrin değerini tanımsızlık verecektir.
Burada da arkadaşlar paydaları eşitlemek kolaydır. Hemen paydaları eşitleyelim diyoruz. Paydaları eşitlediğiniz zaman A dört bölü on, B iki bölü on, C de on beş bölü on yapacaktır. Paydaları eşit sayılardan büyük olan, yani payı büyük olan büyük oluyordu. Demek ki C bizde en büyükleri. Daha sonra A arkadaşlar, paylara bakıyorum. En son küçüğümüz de B'dir. B daha küçüktür. Demek ki en son A, daha sonra da C'dir cevabını veriyorsunuz. Negatif sayıların sıralamasında önce pozitif gibi düşünerekten sıralamamızın tam tersini alıyorduk arkadaşlar. X'i bir bölü iki olarak, Y'yi iki bölü üç olarak, Z'yi de dört bölü beş olarak. Arasındaki farkın bir olduğunu veya paydaları veya payları eşitleyebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Ben bunu pekiştirmek istiyorum. Arasındaki farklar birdir dedim. Arasındaki farklar bir olduğu zaman basit kesir mi, bileşik kesir mi ona bakmam gerekiyordu. Pay paydadan küçüktür, basit kesirdir diyoruz. Basit kesir olduktan sonra küçük olan küçüktü. Yani x daha küçük, payı küçük olan küçüktü. Y'den, o da küçüktür Z'den. Biz bunları pozitif olarak düşünmüştük. Verilen ifadeler negatif olduğu için tam tersi sıralama almak zorundayım negatiflerde. Yaptığım sıralamanın tersini aldığım zaman en küçüklerinin Z olduğunu, en büyüklerinin Y olduğunu görebilirsiniz. Bu tür ifadelerde de sorulana yeni bir harf veriyorsunuz ve aralarındaki ilişkiyi bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Alt alta topladığınızda veya çıkardığınızda veya herhangi bir sayıyla çarptığınızda pay ile payda arasında bir ilişki bulmak zorundayım. Bakın bir bölü yedi ile altı bölü yedi toplanıldığı zaman yedi bölü yedi yapacaktır. Demek ki toplama bunlarda yeterli olur. Aynı şekilde bir bölü dokuzda da sekiz bölü dokuz toplanıldığı zaman dokuz bölü dokuz, bir bölü on bir ile de on bölü on bir toplanıldığı zaman demek ki ifademiz bir tam sayıya eşit oluyor. Sorulan ifadeye B demiştik. Burası arkadaşlar yedi bölü yediden birdir. Burası dokuz bölü dokuzdan birdir. Burası da on bir bölü on birden bir yapacaktır. Bizdeki A artı B üç çıkmıştır. Biz kimi arıyorduk arkadaşlar? B'yi arıyorduk. O zaman B'yi yalnız bırakıyoruz. B'nin cevabı üç eksi A'dır. Virgül kaydırma işlemleriyle işlemlerimize devam edelim arkadaşlar. iki virgülün kayabilmesi için iki sıfıra ihtiyaç var. iki virgül kayabilmesi için iki sıfır. Buradaki bir virgül için bir sıfır, bir virgül için bir sıfır. Buradaki kendileri de virgüllere sahip. O zaman ikisi birden kaydı dedik. yüz bölü dörtten cevabınız yirmi beş geldi. yüz bölü beşten de cevabınız yirmi geldi dedik. Yukarısı yirmi beş artı yirmi iken aşağısı on bölü ikiden beştir. Daha sonra on bölü beşten ikidir ve de üç vardı arkadaşlar. kırk beş bölü on bulduk cevabımızı. Cevabımız dört buçuk yapacaktır.
Burada da arkadaşlar devirli sayılardan üçlerin devrettiğini görüyorsunuz. O zaman biz bir miktar üçlerin devrettiğini gösterelim. Aynı şekilde burada da otuz üçler devrediyorsa bakın otuz üçlerin devrettiğini gösterdik. Burada da üç yüz otuz üçler devrediyor. Aslında onlardaki hepsi aynıydı değil mi? Kaç tane şapka koymasının önemi yok. Hepsi birbirine tekabül ediyor ve bunlar birbirinin aslında aynısı arkadaşlar. Alt alta yazdınız. Belli miktarda yazdıklarınıza bakalım arkadaşlar. Şuradan başlayalım toplamaya. Bakın dokuz, yine burası dokuz, yine burası dokuz. Demek ki bizden hep dokuzlar devrederek geliyor. Bundan dolayı biz sıfır dokuz yazdık. dokuzlar önündeki sayıyı bir artırıyordu. Cevabınız bir olacaktır. A bir rakamdır demiş arkadaşlar. Hemen sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarıp virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atıyorduk formülünü hatırladık. Buradaki doksan olsun diye ben de burayı on sekiz ile genişletiyorum. Evet, verilen ifadeden otuz beşi çıkarıp doksana böldüysek on sekiz ile de on sekizi çarptığınız zaman sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı, sekiz kere bir sekiz, altı daha on dört yapar dedik. Buralarını da sekiz kere bir sekiz, bir kere bir dedik. Evet arkadaşlar bakın cevabımız üç yüz yirmi dört geldi. üç yüz yirmi dört bölü doksan. Bu sayıdan otuz beş çıkınca üç yüz yirmi dört kalıyorsa otuz beşi karşı tarafa atalım arkadaşlar. Cevabımız üç yüz elli dokuz gelecektir. Demek ki bizim bu sayımız üç yüz elli dokuz olmalıdır. A'nın dokuz olduğunu görüyorsunuz. A pozitif bir ondalık sayı olmak üzere işleminin sonucu bir tam sayı ise, evet bir tam sayı ise K gibi bir sayıya eşittir. Bunu da bir alırsınız, iki alırsınız, üç alırsınız, hiç fark etmez. bir alabilirsiniz kolaylık olsun diye arkadaşlar. Bizim mühim olan yirmi dört bölü yüz yirmi beşi ondalıklı sayıya çevirmektir. sekiz ile çarptığınız zaman, evet yirmi dört ile sekizi çarpıyorsunuz arkadaşlar. Burasının yüz doksan iki yaptığını, yüz doksan iki bölü bin olduğunu söylüyorsunuz. Demek ki yüz doksan iki bölü bin de sıfır virgül yüz doksan ikidir dedik. Şimdi arkadaşlar A artı sıfır nokta binde yüz doksan ikinin bir tam sayı yapabilmesi için ne eklemem lazım virgülden sonra, bunu düşünebilirsiniz. Veya direkt birden çıkarın. E, sıfır virgül yüz doksan iki. Burayı bolca sıfırlarla doldurma hakkına sahipsiniz. Bunları çıkardığınız zaman ondan iki çıktı sekiz. Burada kaldı dokuz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Burada da kaldı dokuz. dokuzdan bir çıktı sekizdir diyorsunuz. Evet arkadaşlar, A'nın bizim virgülden sonraki kısmı sekiz yüz sekiz olursa bir tam sayıya eşit olacaktır ki yüz doksan iki ile toplanıldığında ister iki ister üç hiç fark etmez, herhangi bir tam sayı çıkacaktır.
Verilen ifadelerin paylarının eşitliğine, paydalarının eşitliğine ya da aralarındaki farka bakarsak sıralamamız kolay olacaktı. Payda eşitlemem zor, pay eşitlemem daha da zor. Aralarındaki farka bakalım arkadaşlar. Bunların arasında bir fark var. Bunların arasında iki fark var. Bunların arasında da üç fark dedik. Daha sonra arkadaşlar şeklimize bir bakalım. Bileşik kesirler var burada. Evet, bileşik kesir var. Burada da bileşik kesir var. Bu da bileşik. Demek ki bunların hepsi bileşik kesirmiş. Aralarındaki farkı eşitleme yoluna gidiyorum. bir, iki, üç nasıl ki rasyonel sayılarda sorarken birler, ikiler, üçler nerede buluşur? Ekok konusundan altıda buluşur dediysem bir olanı altı ile çarpmayı, iki olanı üç ile çarpmayı, üç olanı iki ile çarpmayı tercih ediyorum. A eşittir altı ile çarpıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burayı altı ile çarptığınız zaman dört yüz seksen altı bölü dört yüz seksen çıkıyor. B'de de kırk üç bölü kırk bir ifadesini üç ile çarpmanız gerekiyor. Burası da yüz yirmi dokuz bölü kırk biri de üç ile çarptığınız zaman yüz yirmi üç çıkacaktır. Aralarındaki fark gördüğünüz gibi altı oldu. yüz yedi sayısını da iki ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Elde var bir var dedik. iki yüz on dört bölü burası da arkadaşlar yüz dördü de iki ile çarptığınız zaman iki yüz sekiz çıkacaktır. Hepsinin arasındaki fark altı oldu. Kesrin cinsi de bileşik kesirdi. Paydalar yani daha küçük değil mi? Paylar paydadan daha büyük olduğu zaman kesrimiz bileşik kesir oluyordu. Bileşik kesirler ne diyordu arkadaşlar? Payı büyük olan küçüktür. Payı büyük olan küçüktür dediğimize göre A en küçükleri olacak. Daha sonra C'den, C de buradan B'den küçük olacaktır. Payı küçük olan, payı büyük olan küçüktür ifadesini lütfen unutmayın. Burada da arkadaşlar belli miktarda açmamız gerektiğini söyledik. altı yüz on sekiz, altı yüz on sekiz yeterli oldu. B için de iki virgül altı, on sekiz, on sekiz diye açtık, yeterli oldu. C için de iki virgül altı yüz on sekizden sekizlerin devrettiğini gördünüz. Aynı miktarda olanları bir karşılaştıralım. İkiler aynı, altılar aynı, birler aynı. Bundan dolayı şimdi karşılaştırmaya geçebiliriz. Burada seksen altı, burada seksen bir, burada da seksen sekiz ile karşılaştım. En küçüğümüz B'dir, daha sonra A'dır, daha sonra C'dir diyebilirsiniz. seksen bir daha küçük seksen altıdan, o da seksen sekizden diyorsunuz. Cevabınız B, A, C.
otuzu on üçe bölüyoruz bileşik kesir olduğu için arkadaşlar. iki defa var dedik. Burası ne oldu bizim için? yirmi altı, kalan dört oldu. Bunu yazarken iki tam dört bölü on üç bölüm kalan bölen formülüyle yazıyorduk arkadaşlar. Demek ki bizim A'mız iki tam dört bölü on üç oluyorsa bu ters çevrilip gelmiş halidir. biri böldük ki on üç bölü dörde ters çevrildi. dört bölü on üçe tekabül etti arkadaşlar. Demek ki bizim aşağımız on üç bölü dört olmak zorunda. B artı bir bölü dört on üç bölü dört yapıyorsa on üçü de dörde bölüyorsunuz. dört kere üç on iki bir. Demek ki burası da üç tam bir bölü dört yaptı. B sayısı da üçtür dedik. A'yı iki, B'yi üç bulduktan sonra toplamlarının beş yaptığını söylüyoruz. Yine aynı şekilde verilen ifadeye bir harf tayin ediyorum. Burası da y olsun diyorum. on bir bölü yedi ile üç arasında arkadaşlar bir ilişki kurmaya çalışırsak topladığınız zaman on bir ile on üçü on dört bölü dört. Yani x ile y'yi toplamak şu an işimize yarıyor gibi. Topladık bakın arkadaşlar. Daha sonra dört bölü dokuz ile eksi on üç bölü dokuzun beş bölü on bir ile de altı bölü on birin toplanıldığında on dört bölü yedi yapacaktır. Burası da ikidir. Eksi dokuz bölü dokuz yapacaktır. Burası da eksi bir'i topladığımızda on bir bölü on birden bir yapacaktır. Birler gitti. X artı y ikidir dediniz. Siz y'yi arıyordunuz. Y eşittir iki eksi x olmak zorundadır. A, B ve C en çok iki basamaklı doğal sayılardır. Evet arkadaşlar, en çok iki basamaklı dediği için bizim de en büyük olmasını istediğimiz için iki basamaklılara yönelmemiz gerekiyor. iki virgül yirmi beşi nasıl yazıyoruz arkadaşlar? iki yüz yirmi beş bölü yüz veya iki tam sıfır nokta yirmi beş. Evet, iki tam sıfır yirmi beş diye yazarsak burası da iki tam iki artı bir bölü dörde dönüşecektir. A artı B bölü C. Şimdi biz bir bölü dördü katlayarak iki basamaklı sayıların en büyüğüne ulaştırmak istersek burada biraz daha az mesafe alırız. Ama şurayı da bakın arkadaşlar, ikiyi de parçalayalım. bir artı bir artı bir bölü dört, bunları birleştirelim. bir artı beş bölü dört. Artık biz bu beş bölü dördü iki basamaklı sayılara yaklaştırmaya çalışalım. Ne ile çarparsak? Evet, iki basamaklı sayılardan yirmi ile çarparsak yüz olacaktır. üç basamaklıya geçiş yaptı. En fazla burası on dokuz oldu. B demek ki on dokuz çarpı beşten doksan beş yaparken burası da yine on dokuz çarpı dörtten arkadaşlar yetmiş altı yapacaktır. Yani C'niz de sizin için yetmiş altıdır diyorsunuz. Şurayı on dokuz çarpı dörtten yetmiş altı. A'yı da bir tutmuştum.
A'yı bir, B'yi doksan beş, C'yi de yetmiş altı tutarsam toplamlarını en büyük hale getireceksinizdir arkadaşlar. doksan beş ile biri topladık. doksan altı ile de tekrar yetmiş altıyı topladığınız zaman yüz yetmiş iki cevabına ulaşıyorsunuz. X, Y, Z birer rakam olmak üzere. Evet arkadaşlar, devirli sayıları bir miktar açalım demiştik. Burada X, Y, Z'den Y, Z'ler devrediyor. Y, Z'leri bir miktar açtınız. Buradaki B'de ise ikiden sonra sadece Z'lerin devrettiğinden bahsediyor. Z'leri biraz açtık dedik. Yine burada da X, Y, Z'lerin devrettiğinden bahsediyor. O zaman X, Y, Z olarak yazdık. Aynı miktarda olanları eliyoruz. İkiler aynı, X'ler aynı, Y'ler aynı, Z'ler aynı. Bakın burada Y, Z var, Z, Z var, X, Y var. Hangisi daha küçük? A daha küçük. Demek ki Y, Z'miz daha küçük. C'den, X, Y'den. O da küçük olmak zorunda B'deki Z Z'den dediniz. Sıralamada arkadaşlar birler basamağı var, onlar basamağı var. Demek ki onlar basamağındaki Y, onlar basamağındaki X'ten, o da onlar basamağındaki Z'den daha küçüktür. Y, X, Z olmak zorundadır diyorsunuz. Yine aynı şekilde arkadaşlar sıfır bizim x'lerimiz devrediyor değil mi? Bunları alt alta topladığımız zaman hani belki eldeli toplama gelecek. Bundan dolayı sadece formülünü yazaraktan bakalım. sıfır x sayısı sayının tamamı eksi devretmeyen sayı devreden kadar dokuz devretmeyen kadar virgül atılır ifadesiyle bulunuyordu. Burası da x bölü devreden kadar dokuz devretmeyen kadar sıfır formülünden bu şekilde geldi. Burası da devreden kadar dokuz devretmeyen kadar sıfır formülüyle geldi. X bölü dokuz artı x bölü doksan artı x bölü dokuz yüz aynı şekilde nokta nokta yaptık. X bölü dokuz parantezine aldığınız zaman burası bir artı bir bölü on artı bir bölü yüz ve bir bölü bin şeklinde gidecektir arkadaşlar devamı. birin altına sıfır bir geliyor. Daha sonra sıfır virgül sıfır bir geliyor. Daha sonra sıfır sıfır bir, binde bir geliyor arkadaşlar. Bunları topladığınız zaman buralar hep bir ile doluşacaktır. Demek ki bizim birlerimiz devrediyor anlamı taşıdı. Şimdi biz bunu çevirme formülüyle hatırlayalım arkadaşlar. Sayının tamamından devretmeyen sayı devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Yani burası on bölü dokuz yaptı diyorsunuz. X bölü dokuz çarpı on bölü dokuz. Ne yapıyormuş arkadaşlar? kırk bölü seksen bir yapması isteniyor. on x bölü seksen bir, kırk bölü seksen bir yapıyorsa seksen birler gitti. on x eşittir kırktan x eşittir dört cevabına ulaşıyorsunuz.
Burada da arkadaşlar bakın payda eşitleme yoluna gittiğiniz zaman otuz yedi yazdık, yirmi üç yazdık. A eşittir altmış bölü yirmi üç çarpı otuz yedi. B yine yirmi dokuz yazdık, otuz bir yazdık, altmış bölü yirmi dokuz çarpı otuz bir. C için de yine yirmi beş yazdık, otuz beş yazdık, altmış bölü yirmi beş çarpı otuz beş oldu. Temel kavramlar konusunda arkadaşlar verilen iki sayının çarpımının maksimum ve minimum olmasını öğrenmiştik. Ne diyorduk arkadaşlar? Verilen iki sayı birbirine eşit çıktığında veya birbirine yakın olduğunda çarpımlar maksimum, uzak olduğunda çarpımlar minimum oluyordu. Şimdi arkadaşlar bakın burada bunlar birbirine arasındaki fark ne olmuş? on dört olmuş, iki olmuş, on olmuş. Çarpımlarımız maksimum oluyorsa birbirine yakın olmaları gerekiyordu. Buradaki maksimum çarpımlarımız en büyük burada çıktı. Uzaklaştıkça ne çıkıyordu? Minimum çıkıyordu. on dört uzaklık var. Bu minimum, bu da ortada diyelim. Şimdi şunu hatırlayalım. Payları eşit olan sayılardan paylar eşitse, paylar eşitse payda büyüdükçe paydası büyük olan nedir diyorduk? Küçüktür diyorduk. Bizim paydada en büyüğümüz kim var? Maksimum dediğimiz B var. Demek ki B bizim için en küçük oldu. Minimum dediğimiz A paydada küçük olduğu için en büyük ifadeye sahip oldu. Ortada dediğimiz C de burada oldu diyorsunuz. Demek ki B, C, A sıralaması bizim için geçerlidir. Tanımsızlık olabilmesi için paydanın sıfır olması gerekiyordu. X eksi üçü sıfır yapan ifade x eşittir üçtür. Paydayı eşitledikten sonra burası x eksi üç artı bir bölü x eksi üç bölmeden dolayı birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir mantığından şurayı da düzenlediniz, x eksi iki geldi. Şimdi buranın paydasını sıfır yapan ifadenin x eşittir iki olduğunu, değerler toplamının iki artı üçten iki artı üçten beş yapması gerektiğini söylüyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar verilen ifadelerden hemen sorulana bir harf verdik. Topladık. bir bölü dokuz ile beş bölü dokuzu altı bölü dokuz bir tam sayı elde edemedik. Çıkardık. beş bölü dokuzdan bir bölü dokuzu çıkardık. dört bölü dokuz bir tam sayı elde edemedik. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Herhangi bir katsayıyla çarpalım. Yani biz burayı iki ile çarptığınız zaman on bölü dokuz, bir bölü dokuzu çıkardığınız zaman dokuz bölü dokuz tutuyor. Veya on iki bölü on birden bir bölü on biri çıkardığınız zaman yine tuttu. Demek ki aşağıyı iki ile çarparak yazalım dedik. bir bölü dokuz, bir bölü on bir, bir bölü on üç. Aşağıyı da iki ile çarptınız. on bölü dokuz, evet on iki bölü on bir, on dört bölü on üç dedik. Birbirinden çıkarıyorum. iki B'den A'yı çıkarırsak on bölü dokuzdan bir bölü dokuz çıktı. dokuz bölü dokuzdan bir cevabı geldi dediniz.
Aynı şekilde on iki bölü on birden bir bölü on biri çıkardım. on bir bölü on birden yine bir geldi dediniz. on dört bölü on üçten bir bölü on üçü çıkardım. on üç bölü on üçten burası da bir geldi dediniz. iki b eksi a eşittir bizim için üç yaptı arkadaşlar. Biz b'yi arıyorduk, unutmayın. B'yi yalnız bırakıyoruz. üç artı a oldu. Her tarafı da ikiye böldüğünüz zaman aradığınız b üç artı a bölü iki yapmak zorundadır. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.